Vücut geliştirmeye başladığım zaman on sekiz yaşında hep çok kuvvetli biri olmak istedim. Çok kuvvetli olmak isterken belki de vücutçu oldum, onu bilemiyorum. Aklımda hep kuvvetli olmak vardı. Hani annemle babamın bana gönderdiği genlerden dolayı kuvvetli oldum ayrı ama bunu bilmiyordum o zamanlar. Daha sonra vücut geliştirmeye başladıktan sonra gerçekten o kuvvetli olma isteğim, hep büyük kilolara çalışayım, hep çok kuvvetli olayım, böylelikle çok büyük olayım gibi bir istekle belki de o çok büyük vücutçu normlarına eriştim. Hala belki yetişilemeyen, hala belki bir türlü olamayan vücutçu normlarına. Niye bunu anlattım? Pygmalion etkisi diye bir şey var. Aslında bunu çok önceleri size anlatmak istiyordum ama notlarımın arkasında kalmış. Kendini gerçekleştiren kehanet. Şu anlamda söylüyorum. Her şeye yayabilirsiniz de biz hani yine spordan konuşuyoruz. Yüksek beklentilerin yüksek performansı getireceğiyle ilgili bir tez, bir sav. Şöyle ki benim her birinizle tek tek ilişkide olduğum, her birinizle tek tek e, sohbette olduğumu düşünün. Spor arkadaşıyız, normal arkadaşıyız, antrenman partneriyiz. Karşıdakine, yani sana olan davranışlarım kendi hakkında düşüncelerini etkiler. Kendi hakkında olan düşüncelerin bana karşı olan davranışlarını etkiler. Hani dersin, ulan ne iyi adam dersin, sana nasıl konuşuyorsam ona göre cevaplarsın, ona göre ünlem ve jestlerde bulunursun gibi. Böylelikle bu durumda hani bana, ben sana ünlem ve jestlerim iyi, sen bana iyi davrandın, ona göre davrandın ya, benim sana olan kafamdaki düşüncelerimi güçlendirir. Ve bu böyle dönüp gider. Ne iyi çocuk dedim veya ne boktan herif dedim. Karşılığını aldım. Beni pek sevmedin. Beni pek sevmeyince ona göre benle ilişki kurdun. Ben de ona göre ilişki kurduğun tarzdaki durumuna göre kendi kafamdaki düşüncelerimi güçlendirdim. Ha, e, hakikaten öyle bir herifmiş. İyi davranıyorsam da sen de güzel ünlem ve jestlerle bana geri döndüğün için ulan ne iyi herifmiş gördün gibi. Böyle döner gider bu. Tabii hani geri döner derken ben ona böyle davrandım. Hani iyi döndü. Ben ona daha da güzel davrandım. Daha da etkiledim. Daha da iyi niyetli davrandım. O da kendi düşüncelerini etkiliyor bu sefer. Ben de iyi adamım, ben de böyle adamım, ben de şöyle adamım gibi. Döner gider böyle. Daha da açalım konuyu.
Her biriniz karşınızda beni farz edin. Ahmet diyelim. Ahmet, hakikaten çok iyi gözüküyorsun. Çok iyi bir proporsiyonun var. Çok da kuvvetlisin. Çok iyi olacaksın ileride, bak gör, dedim. Mehmet'e de içimden öyle geldi ya. Mehmet, belki de başka spor seçsen ya. Sen e, olacak mısın acaba? Biraz çaba sarf etmen lazım ama hadi bakalım göreceğiz ya, dedim ona da. Mehmet de tam tersi, Ahmet'in tersine ona karşı sabırsız olduğumu veya ileride onun kendisinin başarısız olacağını düşünür Ahmet'in tersine. Ahmet'e dedim ya sen süper olacaksın diye. Mehmet'e de belki de spor değiştir dedim. İçimden öyle geliyor. O da herhalde başarısız olacağım der. Kendini böyle hisseder. Olmaz mı? Sonuç olarak döngüye başladık ya. Onların anlattıkları, benim anlattıklarım onlara karşı kendi düşüncelerini etkiler. Böylelikle Ahmet der ki, ulan iyi olacağım ben ya der. Hiçbir idman kaçırmaz. Acayip beslenmesine dikkat eder. Büyük kilolarla çalışır. Çok sert idmanlar yapar. Gereken her şeyi yapar. Mehmet ise ya ne yapacağım bilmiyorum ki zaten benden de galiba bir şey olmaz mı acaba der. Hatta bazen idman bile kaçırır. Ya ne olacaksa olacak galiba der. Beslenmesini kaçırır, <laughs> arada bir pizza, pizza filan yer. Olmaz mı? Döngüye devam ediyoruz. Bu durum, ben aslında onlara öyle demiştim. Bu durum benim onlar hakkındaki düşüncelerimi kuvvetlendirir, yönlendirir. Yönlendirmez mi? Derim ki Ahmet'e bak ya ne biçim idman yapıyor. Helal olsun. İyi olacak. Mehmet'e de diyorum ki idmanı bile kaçırıyor. Geçen gün de zaten işte pizza yiyormuş. Dandikten de idman yapıyor. Sonuç ne olur? Biri gelişir, gelişmeye devam eder, kuvvetlenir. İyi bir gelecek vaat eder. Bir diğeri ise bir türlü antrenman yapmadığı, antrenmanı kaçırdığı için, düşük motivasyonda olduğu için bir türlü gelişemez. İşin püf noktasına geliyorum. Ama ben bunu söylemiştim değil mi? Veya zaten ben bunu anlamıştım. O onu kuvvetlendiriyor, o onu kuvvetlendiriyor. O onu... Ne acayip şey değil mi? Gerçekten oluyor böyle şeyler. Sonuçta kendini gerçekleştiren kehanet, hani o döngüsel durum, sen ona inanıyorsun, kendi hakkında iyi düşünüyor, iyi düşündükçe sana güzellikler, güzel şekilde yaklaşıyor. Sen güzel şekilde yaklaşınca diyorsun ki herife ne iyi adam. İyi adam deyince hadi bakalım diyorsun. O sana hadi bakalım deyince kendi hakkında fikirleri çok daha yükseliyor, başarılı oluyor gibi. Sonuç, insanlara inandığınızda Onlar da kendilerine inanmaya başlarlar. Gelen soruları okuyacağım ama daha önce gelen sorulardan dolayı ve ufak tefek bazı anlaşmazlıklardan dolayı bir şey hatırlatmak istiyorum. Bir kavramı ve kavramın içerisindeki o kavramı oluşturan ögeleri. Aslında benim sayacağımdan çok daha fazla. Siz bile bu ögeleri genişletebilir, arttırabilirsiniz. Bu progresif overload meşhur. Size daha ileride daha önemli şeyler anlatacağım. Özellikle bu işte hani motor nöron, santral sinir sistemi yorgunluğu, sürekli tükenişe gitmek, gitmemek falan gibi şeyleri artık onlardan konuşa konuşa herkes o kadar deforme etti ki bu konuyu. Bunların aslında neydir, bunlar aslında nedir, ne değildir size tam olarak hani safra kesesi ameliyatı anlatır gibi değil de gerçekten sportif anlamda anlatacağım. Şu progresif overload'la ilgili aldığım notları çıkarttım. Neden çıkarttım biliyor musunuz? Hani progresif overload'u şu doktrinlerden başka bir şey gibi anlamıyoruz. Nedir o? Kiloyu arttırmak, çalıştığım kiloyu arttırmak, çalıştığım seti arttırmak gibi düşünülüyor hep. Sürekli zaten çalıştığım kiloyu arttırmak tırnak içinde mümkün değil. Belli bir stratejiyle kiloyu arttırmak, belli bir stratejiyle bu ayarı yaparken belli bir seviyeye ulaşmak ve bu sırada kuvvetlenmek lazım. Progresif overload'da. Salt onunla konuşuyorum. Tabii bizim yaptığımız antrenman modellerindeki kuvvetlenmenin de o antrenman modeline göre kuvvetlenmek ve vücut geliştirmek diye ayırdığımızı da unutmayalım. O da bir progresif overload. Şimdi progresif overload derken, şimdi tabii ki buradaki aldığım notları bir daha uzatmayayım diye okuyayım size. Kiloyu arttır. Zaten bu artık hani A'sı bu işin. Gücü arttır. Yani kiloyu ve hızı. Her set tekrarı arttır. Hani repetisyon maksimum, rep max gibi diyelim. Şu anlamda söylüyorum. yüz kiloyu on tekrar bastın. Mutlaka yüz kilo yüz on kilo yapmak durumunda değilsin. yüz beş kilo yapmak durumunda değilsin. yüz kiloyu on tekrar bastın. on iki dene, on üç dene o anlamda. Her idman setleri arttır. Bu her idman setleri arttırdan dolayı e, sorularla ilgili bir şey vardı. Onunla ilişkilendireceğim. Her idman set, setleri arttır derken tabii büyük adele, küçük adele, antrenman stratejisi, toparlanma, bunu ne şekilde uygulayacağım? Bunu stratejileri düşünerek setleri arttırmak. Yoksa arttır, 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 arttır. Hani belli bir zaman sonra seksen set mi yapacağız? Öteki sene yüz yirmi set mi yapacağız gibi konuşuyorum. Haftalık idman sayısını arttır demiş. Bu da belli bir stratejide. Zaten yeni başlamışsındır. Ona göre çalışıyorsundur. Bu arttırmadan bahsediyorum. Eğer onu arttırırsan Antrenmanın içerisinde ona göre bölmelisin. Range of motion'ı arttır. Yani hareket yaptığın açıyı arttır. Yapamıyorsundur. Düşük açılarda yapıyorsundur. Kilo arttıracağına şimdilik o açıyı büyüt. Kilo art, bench press'te tam indirmiyorsundur. Barbell curl'de tam indirmiyorsundur. Omuzda kısa bırakıyorsundur. Açamıyorsundur gibi. Kilo arttırma sevdası yerine hareketi tam yap anlamında. Direnç türlerini değiştirmek, hani bu biraz hadi usta sporcuları diyelim, hareketin eksantrik ve konsantrik yani pozitif ve negatif fazlarındaki konsantrasyonu daha farklı algılamak, kaldırırken indirirken pauzlar vermek veya yavaş indirmek anlamında. Yanı sıra da momentumu azalt. Yani sen diyelim ki elli kiloyu birazcık sallanarak yapıyorsun. Cheat ederek yapıyorsun. Ben size cheat edin dedim ya. Cheat ederek elli kiloyu altmış kilo yapma da cheat etmeden elli kiloyu daha strict yapmaya çalışmaktan bahsediyorum. İşte hepsi birer progressive overload. Progressive overload deyince aklımıza bench press'te yüz yaptık, hadi bakalım yüz on taktık değil. Çok önemli. Veya kümeleme yaparken veya tamamlama yaparken veya altılı prensipleri yaparken o prensibin içerisinde kümeleme yapıyorsun on beş beş. O prensibin içerisinde kiloyu arttır. O prensibin içerisinde dinlenmeyi azalt. O prensibin içerisinde hareketten çalıyorsan çalmamaya çalış. Her şey iyi gidiyorsa kiloyu arttır. Anlatabiliyorum umarım. Şener'in videosu sizin tarafınızdan iyi gördü. Hatta çok ironik, pazar günü yayınladık. Pazar günü deprem oldu. Hatta işte kimi arkadaşlar yazmış, ya Şener'i dinledik, Şener Üşümezsoy'u dinledik, şimdi orada konuşuyor, burada konuşuyor falan gibi. Şöyle yorumlar başladı. Tabii ben Şener'i hani on sekiz yaşından beri tanıdığım için hayatımda olan biri. Biz onu tabii hep dinledik. Yani hangi mahalledeki hangi yapı daha önemli, daha doğru diye hep anlattı bize. Hani işin içindeki bu tematik kanalı bozmayalım, işin içine farklı şeyler sokmayalım ama işin içinde neler olduğunu zaten hep anlatıyordu, anlata geldi. Ama son olarak artık hani ana haberlerde o çok izlenen televizyon kanallarının da onu çağırması, mecbur kalması, yanı sıra da hani halkın o kadar fazla isteği var ki bu konuda. Çünkü konu şu, hani bunu söyledi bildi, bunu söyledi bildi. Hani depremin nerede olacağı zamanlama açısından değil de nerede daha fazla bir takım hareket var, nerede ne olabilir anlamında söylüyorum. En son şöyle bir yorumlar başladı. Ya bu kadarı da tesadüf olamaz. O yüzden gerçekten bu kadarı da tesadüf olamaz. O yüzden bir bilim adamının konuşması, bir bilim adamının diksiyonu aslında Kafasındakilerini anlatmak için gereken bir şey. Şener'in bu konuda kafasındakilerin içini akıtmak, kafasının içindekileri bize dökmek, anlatmakla ilgili, çabucak söylemekle ilgili dertleri olabilir. Ama yanı sıra ya işte iki dakika konuşturmadıktan sonra ya bir dakika hocam şurada da şöyle bir şey olacak mı? <laughs> Deprem şurada olacak mı falan diye soruyorlar ya, cinnet geçiriyor. O yüzden böyle oluyor. Arkadaşlar yazmışlar. Sonuçta hani bazı konulardaki, bazı kavramlardaki tamam anlaşılabilirlik önemli ama içerik de önemli değil mi? Konu da önemli değil mi? Bunun için küçük bir ara söylem yapmak istedim. Şener'i takip etmeye devam edin bence. Evet, şimdi çok önemli soruyu başa aldım. Sert temizlik sırasında ne yapmalıyız? Sert temizlik sırasında ne yapmalıyız demiş. Fakat tüylerim diken diken oldu. Şöyle bir yanlış anlaşılma var. Her bölgeye yedi hareket. Böylelikle yedi bölgeye yedi hareket. Ama bu sırada kilolar düşüyor falan. Büyük bir yanlış anlaşılma var. Her bölgeye hareket falan değil. Ben bu temizlikle ilgili yaptığım antrenman modellemesinde genelde insanlara veriyorum. Burada hani böyle bir şey konuşmadım ama duyulmuş sanıyorum. Şöyle bir şey bu. Bakın. Her bölgeye yedi hareket falan, her bölgeye çeşitli hareketler değil. Küçük bölgelere şöyle bir şey yapıyorum. Size de yazacağım onu. Bir tane hareket buluyorsunuz. Mümkünse, mümkünse tek eklem. Göğüs yapıyorum. Açış yaptım. sekiz, on, on iki, on, sekiz. Bunu uzun aralıklarla klasik set gibi yaptım. Uzun aralıklarla klasik set gibi yaptım. Bu beş set oldu ya. Sonra bunu at kenara her bir hareket için tek set. Bu şekilde on beş set. Ne demek bu? Kalktın açıştan on iki, sekiz, on, on iki, on sekiz bitti ya. Ne gördün? Bench press. Gittin sadece buradan oraya gideceğin kadarki dinlenme kısmı. Gittin. on iki tekrar yaptın. Koy. Kaldır kafanı. Dips gördün. Git. Dips yap. on iki tekrar. Bıraktın. Kaldırdın kafanı. Bir baktın. Incline bench machine gördün. on iki tekrar yap. Yürüdün. Normal pec deck makinesi gördün. Yaptın. Sadece makinaları görüp önceden özellikle tasarlamadan birer set, birer set, birer set, bir set, bir set, bir set dolaşa dolaşa onu da on beşe tamamla. Yani toplam yirmi set yap büyük adelede.
Eğer ki tıkandın, eğer ki tıkandın, tabii ki hareket bitti, o salonda makine bitti. Yaptığın hareketlere yine içgüdüsel olarak geri dön. Yani bench press yapmıştın, beş altı set sonra git dön bench press'e. Yürüdüğün mesafe senin dinlenme aralığın olsun. Büyük adelede beş artı on beş, yirmi. Küçük adelede beş artı yedi. Belki bu karıştırılıyor. yedi. yedi tane hareket ya. beş tane mesela diyelim ki küçük adele barbell curl, triceps, trapez, arka bacak gibi. Küçük adelede yine sekiz, on, on iki, on ve sekiz. Sonra on beş yerine, yani yirmiye tamamlama yerine yedi set, yani on ikiye tamamla. Barbell curl'den çıktın. sekiz, on, on iki, on ve sekiz. Scott curl'ü gördün. on iki yaptın. Bırak. Dumbbell'ları gördün. Yürüme mesafesi. on iki tekrar yap. Bırak. bir set, bir set, bir set, bir set, yedi hareket ve on ikiye tamamla. Büyük adele sekiz, on, on iki, on ve sekiz. yirmiye tamamla, yani artı on beş. Küçük adele aynısı artı yedi, yani on iki set. Kilolar düşüyor demiş. Ölüyorum demiş. İyi buralara kadar dayandığın. Tebrik ederim. Aman gözünüzü seveyim. Artı, tekrar ediyorum, bu antrenman modeli benim çok eskiden yaptığım, bütün sporcuların genelde yaptığı bir temizlik veya duruma göre bir definisyon programı idi. Onun için bunu hani büyüme programı sırasında yaptığımız modellerle karıştırıp lütfen böyle şeyler eklemeyin, olur mu? Şener'in bisepsi demişler, sağ bisepsi. Ee, Şener'i önce anlamak, Şener'i önce anlamak diye konuşmuştuk. O bitirdik o konuyu. Ee, Şener hani antrenman yapan, yani kuvvetli olmayı seven birisi. Ben bilek güreşine meraklıyken, bilek güreşi kariyerim biliyorsunuz. Hani Türkiye birinciliğim falan da var. Daha yeni sporcuyum ama daha o zamanlar doksan kilo giriyordum. O bilek güreşi merakı herkeste vardı o dönem. Herkeste olur ya zaten. O da bilek güreşi yaparken tendonunu koparmıştı. Doğru yani, doğru görmüşsünüz. Hızlı ağırlık arttırmasından dolayı tendon kas adaptasyonu nasıl yapacak, kilolar nasıl e, olmalı gelişmesi, e, büyümesi anlamında çok önemli soru. Natürellerde, yani ilaç almayanlarda kilo artışı öyle çok dramatik boyutlarda olmaz. Yavaş olur, uzun süre takılır, bir daha artar, uzun süre takılır veya çok yavaş çıkar, çok uzun takılır gibi profillerde olur. O yüzden bu konu zaten aslında çok sorgulanacak bir duruma düşmez. Ama ilaç kullanan şahıslarda, özellikle bazı ilaçlarda, çok hızlı kuvvetlendiren ilaçlarda çok sakatlığa açık olunur. Şu anlamda söylüyorum.
Özellikle insanlara söylerim, o arkadaşlara. Çok hızlı kuvvetleneceksin. Hayır, hemen kilo basma. Hayır, yaptığın antrenmanları maksimal kilolarını deneyecek ölçülerde yapma diye. Tandonlarda protein yapısı yok. Kaslarda var. Tandonlarımız bir türlü kuvvetlenmez kaslarımız gibi. O yüzden de adapte olamazlar. Çat diye kopmak o yüzden. Antrenman modeli veya nasıl adaptasyon yöntemi diye bir şey yok. Şöyle yok, şöyle var. Natüreller için dediğim gibi çok dramatik şeyler yok ama belli bir pozisyonda kimyasal alanlar için hissettiğin halde, çok birdenbire kolaylaştığı halde her şey, aklın gücü, vücudun kuvveti. Stratejik davran, hemen o kilolara fışkırma. Yavaş, adapte olarak. Bisepsteki boşluk dolar mı? Bisepsteki boşlukla ilgili şöyle bir şey. Şöyle bir ah, paradoks. Bisepsteki boşluk, yani kiminin bisepsi kısadır. Kiminin bisepsi kısa olduğu için ne kadar sıkarsa sıksın, burada büyük bir boşluk çıkar. Ama gerisi böyledir. Kimisi de bu piki tepeyi yapmaz, dibine kadar yapışır. Şöyle ki, herhangi bir hareket bisepsimizi bir şekilde uzatmaz. Yani bir hareket yapalım da bu hareket sayesinde bisepsimiz uzasın ve oradaki boşluk mümkün olduğu kadar kapansın, hatta kapansın. Böyle bir şey var mı? Şu anlamda düşün. Müthiş vücutçular görüyorsunuz. Bu bisepslerin arasında bu kadar boşluk olan. Kapatsalardı, kapatabilselerdi onlar kapatırlardı. Düz mantık. Bisepsin ne kadar büyürse, bisepsin tekrar ediyorum, ne kadar büyürse o kadar boşluk kapanabilir. Tabii ki yapı icabı sıfır olmaz. Veya uzun bisepsin var. Bisepsin ne kadar büyürse o kadar pik yapar. Yani hareketten değil, sonuçta ne olursa olsun o bölgeyi büyütmekten geçiyor o aralığı kapatmak. Burada anlattıklarımı arada bir Reels, yani Instagram işleri daha farklı biliyorsunuz. Ee, bizim hani o Mustafa Yıldız'a gittim ya, bu işi son derece artık akademik boyutlarda yapan, stüdyo kurmuş, kameraman ve diğer şeyleri, et, etmenleri, diğer unsurları da yapmış bir kardeşim. Reels videoları çekerken onlara ağırlık vermemi ve mutlaka bu konuda hani biraz daha benim bu kadar birikimim sağ olsun, benim bu kadar birikimimden dolayı fakat hiç tanımamamdan dolayı kendiyle ilgili çeliştiğini de nasıl anlattı. Böyle seni bilmiyordum abi falan diye. Ama yanı sıra tabii hani Reels videolarını da önemsemekle ilgiliyim. Şunun için söyledim bunu. Burada sizle paylaştığım şeyleri bazen Reels'te Buradaki bu elit gruba anlattıktan sonra tabii burada biz uzun uzun güzel sohbet ediyoruz. Orada kısa kısa bazı şeyler anlatıyorum. İşte hani jest ve mimikler ekliyorum falan ya. Orası başka bir alem, bildiğiniz gibi değil. Sizden ricam arada Instagram'ı olan hep bu Reels videolarımı takip etsin. Hatta ve hatta bu etkileşim işi çok önemli, önemliymiş. Hani gördüğü anda da iki kelime yapıştırırsa bizim bu konudaki ilerlememize bireysel olarak yardım etmiş olacaksınız. Bilginize. Ama elit grubun farkı işte hep beraber olmamızdan dolayı. Önümüzdeki haftalardan itibaren biraz daha teknik, biraz daha hani kafa karıştıracak şeylere girmek istiyorum. Neden? Çok bilgi deformasyonu var. Hani safra kesesi ameliyatına girmeden bizim anlamamız gereken kısmı, bizim yararlanmamız gereken kısmı toparlayıp anlatmak üzere. Elit grup, gerçekten bu sıfatı hak ediyorsunuz.